Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı salgınla mücadelede ön safhalarda yer alan sağlık çalışanlarını bayramın birinci gününde yalnız bırakmadı. Sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde gösterdiği fedakarlıkların meyvesini kısıtlamalarla birlikte almaya başladığını belirten Lakadamyalı, vefat sayısındaki azalmaya dikkat çekti. Başhekim Lakadamyalı, sağlıkçılar bu bayramda salgınla mücadelede ailelerinden uzak hastalara şifa olmaya devam etmektedir. Bu vesileyle tüm sağlık çalışanlarına özellikle pandemi sürecinde göstermiş oldukları fedakarlık ve özveriden dolayı teşekkür eder, Ramazan bayramlarını en içten dileklerimle kutlar ve hayırlara vesile olmasını temenni ederim dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ise bayramda görevini sürdüren ve hastalara şifa olmaya devam eden sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Onlarla bayramlaştı. Türkdoğan ziyaret sırasında Başhekim Lakadamyalı'ya pandemi sürecinde göstermiş oldukları mücadele için de teşekkür etti. Türkdoğan, sağlıkçılarımız pandemi sürecinde gece gündüz demeden insan sağlığı için mücadele etmektedir. Onlara ne kadar teşekkür etsek az. Bu kriz durumunu iyi yöneten ve birçok sağlık hizmetinin şehrimize kazanmasına katkı sağlayan başhekimimiz Profesör Doktor Lakadamyalı'ya da hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz. Başta sağlıkçılarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımızın bayramını en içten dileklerimle kutluyorum dedi.